İyi günler.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
Nereye gidiyorsunuz?
Vallahi gezik ya, evde canımız sıkıldı.
Evet, sokağa çıkma yasağı var.
He var da işte acı biz kapalı yerde kalamayız, sıkıntı bası. Helikcan'la acı biraz şey bileyim mi? Bu de tansiyon hastası bu. Ben de dedim ki çıkartayım da kendine dedim. Bir açık veteriner bulursam dedim oraya bir götüreyim dedim.
Anladım. Ne iş yapıyorsunuz?
Bir iş yapmayayım ben, boş gezeyim. Çıkardılar, işten çıkardılar beni bu havada. Ben de oturayım evde boş boş. Hacı bunun ruhu sıkılır evde kapalı yerde kaldığı kimi.
Beyefendi kimliğinizi alabilir miyim?
Ya ben aceleyle çıktım evden. Kimliğimi memli almadım yanıma ya.
TC numaranızı biliyor musunuz?
Benim mi arkadaşın mı?
Sizin beyefendi, sizin.
He.
Hallikcan'ın TC numarası ne yapacağım ben?
Ya bunun da var ya kulağında TC'si var ya, bunun da numara bastılar ya buna da.
Beyefendi sizin TC'niz olursa daha iyi olur.
He ben TC'mi mi vereyim ben?
Evet beyefendi.
Yaz o zaman 432.
Size 3150 lira yaptırım uyguladık. Bu cezanız.
3150 kağıt mı?
Evet.
Diyorum valla niye böyle ettiniz ya? Acı 200-300 kağıt bir şey yazardınız. İşimiz kırık zaten, çalışmıyor.
Beyefendi yazılan cezada indirim olmaz. Bir de maskenizi çenenize değil ağzınıza takarsanız.
O goleyi de onu hallederik de. Aa şunu bir şey dek ya. Valla. Olmaz mı? Yeri yok mu?
Olmaz beyefendi, olmaz.
Beşir edek ya valla. He?
Olmaz beyefendi, olmaz.
Valla iki kağıt de ayağımız alışsın. Sabah da çıkacağım.
Olmaz.
Görün ne mi oğlum? He? Bak senin yüzüne ceza yedik. İlla dedin ki beni çıkar gezdir dedin. Ha gezdik. Ben 3150 kağıt ceza yedim senin yüzüne. Bak dinimi imanıma keser yerim seni. Vallahi keser yerim seni. Yeter artık senin bu ettin ya. Değerli Gaziantep'liler, koronavirüs tedbirleri kapsamında kontrollü sosyal hayatın son aşamasındayız. Bizler ne kadar çok kurallara uyarsak normal hayatımıza o kadar çabuk döneriz. Lütfen ama lütfen kurallara uyalım, sosyal mesafeyi koruyalım.
Bu arkadaş değil miydi az önceki ya?
Evet, aynı bu. Tipi aynı ben.
Az önce buradan birisi içeri geçti hızlı hızlı, gördünüz mü?
Görmedim.
Görmedim. Beyefendi gel.
Yorum bak vallahi bak bir yanlış anlaşılma var.
Siz fırıncı değilsiniz.
Dinimi imanıma yanlış anlaşılma var. Değerli dostlar, bildiğiniz üzere Gaziantep'te vaka sayıları gün geçtikçe artmakta. Bunun sebebi aslında önlem almamamız. Bizler de dönem dönem aman ne olucu tarzında yaklaşık ama yapmamamız lazım. Eğer eski günlere, özlenen Gaziantep'e, özlenen günlerimize dönmek isteysek Evimizde kalalım, kurallara uyalım. Özellikle sosyal mesafeye, maske kullanımına. Aslında maskeyi bu şekilde şeyle takmamız lazım da ben konuşurken ağzımdan indirdim. Bütün kurallara uymak zorundayız. Ezik vallahi evde canımız sıkıldı.
Sokağa çıkma yasağı var. Haberiniz yok mu?
Allah Allah. Var da şimdi ben evin dibinde gezeyim ya. Sıkıntı olmaz diye çıktım ya. Hallikcan biraz tansiyon hastası biliyor musun? Ben de dedim ki evde fazla oturmasın dedim. Ha çıkayım da havasın dedim yazık.
Kurbana mı aldın?
Yok ne kurbanı ya. Benim arkadaşım ya. İnsan arkadaşını yermiyor.
Kimliğiniz yanınızda mı?
Kimliğim yok ya. Aceleyle çıktım ya, kimliği almadım.
TC numarasını biliyor musunuz?
Benim mi Hallikcan'ın mı?
Sizin beyefendi.
0532.
Beyefendi telefon numarası değil, TC numaranız.
He ben onu aklımda tutamayayım ya. Uzun ya. Hallikcan'ınkini vereyim ben. Onun kulağında numarası var ya. Siz kendin arayın, o beni çağırır zaten.
3150 lira yazıyorum.
De he adam mı öldürdük yorum 3150 kağıt cezam olur ya. 200 kağıda verek. De bir kağıt verek de ayağımızı alırsın.
Beyefendi.
Valla bir kağıt et de hepsini çıkarım. Valla.
Şu şekilde yazdım beyefendi.
Olmaz böyle beşiresiz olur. Senin yüzüne ceza yedik. İlla dedin ki beni çıkar gezdir dedin. Ha gezdik. Ben ha 3150 kağıt ceza yedim senin yüzüne. Bak dinim imanıma keser yerim seni. Vallahi keser yerim seni. Yeter artık senin bu etten ya. Daha bir de evin içine sıçın işin. Balcan kebabı, soğan kebabı, kilis tavası pişirilir. Hemen teslim edilir. Efendim abla. Lahmacun pişirmeyin abla ya. Yok biz iki bez tepsi. Künefe de pişirdik. Parasıyla ne ama onu da pişirdik. Tamam gönder uşağım. 45 numara yarım saat sonra hazır olur. Yok açık ekmek yapmayık biz onu fırından al sen. Ben bas tepsi pişireyim. Oradan şeyi uzat da be. Seyyarı uzat da şu fişi de atayım. Elektrik yok ben nereye atayım bunu? Uzat fişi de kaç oraya.
Ne oldu Hayri Usta ya, hayır inşallah.
Ya arkadaş ne olması mı var ya? Şurada dedik ki bir millete bir hizmet edek dedik. Milletin tepsisini pişirek dedik. Abi fırınlarda tepsi yasak ettiler ya. Ben de dedim ki milletin ayağına gideyim de pişireyim dedim. An geldiler zabıtalar fırını aldı gittiler. Neyle pişireyim ben şimdi? Neyle pişireceğim ben şimdi yemeği?